Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Gözlerim bakın bayağı şiş. Gece doğru düzgün uyuyamadım. Bayağı üşüdüm ya. Dün e, havalar ani soğuma, havalar ani soğudu. Bugün hatta on yedi derece yağmurlu gösteriyor. Gece biraz üşüdüm. O yüzden doğru düzgün uyuyamadım ve bugün çok erken uyandık. Şu an saat dokuz galiba. Çok uyku var. Gözlerim bayağı şişti ya. Uyumak istiyorum ama uyuyamıyorum. Bir de bu saatte bizim kediler e, oyun saati. Üstümden kudurup kudurup duruyor. Neyse, ne diyecektim. Ha. Ay, şimdi kalkacağız. Kahvaltı. Ay, gözüme bir şey girdi. Şimdi çay koydum ben. Ee, dün hatta ha şey diyecektim aslında. Havalar soğudu ya. Dün akşam hatta şey giydim ya. Kışlık <laughs> pijamalarımı giydim. Eşim çok gülüyordu. Tamam, pijamalarını giymiş bu artık. Bayağı üşümüş demek ki diye. İnşallah üşütmemişimdir. Hasta olmayacağım. Çünkü dün hapşırıp hapşırıp duruyordum. Şimdi çay koydum. Kahvaltı yapacağız inşallah. Ee, eşim gitti börek almış. Ben de birkaç tane yiyeceğim ama. Ee, çünkü uzun zamandır ki yememiştim. Özlemişim börek. Bir de taze taze çıkmış fırından. Oh, bir de şu börek yapmayı bir türlü beceremedim ben ya. Ben aslında ki ara şey yaptım. Ispanaklı yaptım. Güzel olmuştu. Kıymalı yaptım. Pek beceremedim ama eşim daha çok kıymalı sevdiği için hiçbir türlü beceremiyorum. Bilmiyorum. Her neyse. Şimdi kalkayım. Mutfağımı biraz toplayayım çay kaynayana kadar. Çünkü mutfak bayağı dağınık. Dağınık bırakmıştım dün. Ondan sonra kahvaltı yapacağız eşimle. Sonra ne yapacağız onu bilmiyorum. Büyük ihtimalle bir kuşçuya gideceğiz. Çünkü eşim anlaşmış. Kesinleşirse bir kuşçuya gideceğiz. Eşim bir kuş bakacakmış. Neyse. Boş boş konuşmayayım. Şimdi mutfağa gidiyorum. Sonra mutfakta görüşürüz. Evet, kahvaltım hazır oldu arkadaşlar. Bugün biraz tam buğday ekmeği canım çekti. Öyle bir şey yaptım. Bayağı büyüktü dilimi. Onu ortadan kestim. Yarım dilim, üstüne bir tane yumurta, zeytin, domates ve en sevdiğim peynirdir. Ondan yiyeceğim. Bir de közlenmiş iki tane biber koydum. Bu arada arkadaşlar bir şey soracağım. Kahvaltı, Türk kültürüne göre kahvaltıda közlenmiş biber yenir mi? Bilmiyorum, ben yiyorum ya. Ben çok farklı bir şeyler yiyorum. Dur dur kızım. Neyse. Şimdi bize afiyet olsun. Evet, kahvaltımızı bitirdik. Çayımızı içtik. Oh. Bu serin serin havalarda çay içmek o kadar hoşuma gidiyor ki. Bu arada şuraya bakın. Devasa bir Ne denir? Sivilce çıkmış. Şurama. O kadar kötü ağrıyor ki. Şimdi kuşçuya gitmeden önce şimdi eşim kuş odasını temizliyor, temizlik yapıyor. Bugün temizlik günü. <laughs> Oralar topluyor. Ben de etrafı toplayacağım biraz. Bir de şey yapmam gerekiyor. Ee, birkaç video çekmem gerekiyor. Soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bayağı sorular var. Bir de e, nasıl zayıfladım part ikisini çekmeyi düşünüyorum. Daha da açıklamalı olmasını istiyorum. O yüzden böyle duvarı biraz süslemeye düşünüyorum. Bir de size çok güzel şeyler göstermem gerekiyor. Bir dakika bekleyin. Bakın. Benim yeni hobim. Kendim çizdim. Nasıl olmuş? <laughs> Çok tatlı değil mi? İşte bunları duvara asmayı düşünüyorum. Çünkü böyle oturduğunda en azından biraz boş duvar olmasın. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Eşim de çok sevdi. Bir de bunu büyük tuvalla, tuval alıp şu salon duvarımız bayağı büyük ve boş. Oraya manzara ya da ne bileyim bir şeyler çizmeyi düşünüyorum ve çok hoşuma gidiyor böyle bir şeylerle uğraşmak. Şimdi onu duvara asacağız. Onu eşim yardımı lazım. Eşim evdeyken onu bana yardım edecek inşallah. Ondan sonra he, bir tane de bir şey göstereyim size. Biz pekmoçla yatıyoruz. Şimdi hazırlandım. Aslında size bir şey gösterecektim. İnternetten bir şey almıştım. Ama acil çıkmamız gerekiyor. Eve geldikten sonra artık göstereceğim onu size. Baktım şu çocuk yatıyor. Hemen yanına kurulayım dedim eşim kuş alana kadar. Böyle öp, öp, öpülmesi lazım bunlar böyle. Yapılması lazım. <laughs> Oldu mu aşkım? Hı hı. Tamam. Hadi eve gelince görüşürüz sizinle. Arkadaşlar göstermek istediğim buydu. Bakın ring light aldım. Umarım adını doğru söyleyebildim. Bakın çok güzel. Çok sevdim. Bunu Trendyol'dan, Trend, ha evet Trendyol'dan aldım. Şimdi bunu şimdi takacağım. Size güzel güzel video çekeceğim. Şimdi, şimdi size farkını göstereyim. Çok güzel ama. Evet arkadaşlar, kaldık mı? Baş başa. Şimdi biraz önce gösterdiğim ring light size göstereceğim. Saçımı topladım. Bakın tipime bakın ya. Neyse. Şimdi bakın şu an böyle görünüyor. Bir dakika. Şimdi açıyorum. Bakın çok güzel değil mi? Özellikle bunu aldım ki size güzel güzel böyle tarifler paylaşırken mutfakta e, güzel ışık olsun diye. Çünkü ışık e, arkamda kaldığı için yüzüm bayağı karanlık görünüyordu. Şimdi size renklerini göstereceğim. Bakın.
Bu güzel. Bunu beğendim ben. Çok güzel. Şimdi bu e, ışığı aldıktan sonra sizinle çok güzel böyle tarifler paylaşacağım. Her neyse, laf uzatmayacağım arkadaşlar. Şimdi geçen videomda size söylemiştim ya, e, Ukrayna, Ukraynalıların bir borş yemeği var diye, onu paylaşacaktım ama paylaşamamıştım. Sözlü bugün onu paylaşacak, paylaşmak istemiştim sizinle tarifini ama bir, bir bilin ben ne yaptım. Et çıkartmıştım dondurucudan. Çünkü et lazım. Et çıkarmıştım çözülmeye. Şimdi malzemelerimi hazırlıyordum video çekeceğim diye bir baktım. Neymiş? Normal et değil, kıymaymış. Kıyma çıkartmışım. Sonra baktım şeye, et de kalmamış. Tavuk eti de yokmuş dondurucuda. Sadece kıyma var. Ben nereye bakarak bunu çıkarttım bilmiyorum ki. Nasıl, ne, neresinde ben onu et olarak gördüm anlayamadım. Sonra dedim ki et yok, şimdi nasıl paylaşacağım bu tarifi, boş ver dedim. Hani bu videoyu yüklemeyeceğim diye düşünmüştüm ama sonra dedim ki hani olsun, öyle de paylaşayım <laughs> diye düşündüm. Nasıl da, e, tarif paylaşan bir YouTuber'sam artık. E, <laughs> çakma YouTuber'ım. Kısacası. Neyse. Dediğim gibi ha, hani şöyle anlatacağım. Etsiz yapacağım ben. Çünkü inanılmaz bugün canım çekti. Yarını bekleyemedim. Aslında ilk başta düşündüm hani yarın mı yapsam falan diye ama dedim ki boş ver, çok canım çekiyor. Ee, yarını bekleyemem. Bugün etsiz bile yapmak istedim. Şimdi size malzemelerimi göstereceğim. Sizi böyle tezgaha yakın alayım. Şimdi arkadaşlar siz beni görmüyorsunuz ama önce malzemelerimi göstereyim. Şöyle iki tane patates. Aslında fazla koyulur ama ben iki tane koyuyorum. Çünkü çok patates yemediğim için. Şurada lahana var. Böyle kıyılmış, kesilmiş ince ince. Şimdi burada e, sivri biberim var. Bir tane havuçum var. Soğanım var. Aslında normal biber koyacaktım ama normal biberim olmadığı için sivri biber koyayım dedim. Çünkü e, sivri biber aşırı derecede seviyorum. Şimdi burada tenceremde şöyle alayım sizi. Şimdi burada tenceremde arkadaşlar su var. Şimdi ocağın altını açıyorum. Tencereye lahanayı koyuyorum. Lahanamız yavaş yavaş pişsin, haşlansın.
Of, size anlatamam arkadaşlar. Nasıl canım çektiğini bilmiyorum. İnanılmaz canım çekti. Lahana seviyorum ben ya. Gerekirse kahvaltıda bile lahana yerim. Bazı tarifler yapıp bilmem neler yapıp. Sanırım bir videomda paylaşmıştım değil mi? Lahana mücveri paylaşmış mıydım? Galiba evet paylaşmıştım. O da çok güzel oluyor. Onu da bir deneyebilirsiniz. Şimdi lahanalarımı koydum arkadaşlar. Haşlanmaya devam etsin. Acı iyi mi böyle? Umarım iyidir. Şurada patatesim biraz şurada yarası varmış. Şimdi patatesleri soyacağım. Soymayacağım, keseceğim daha doğrusu. Aslında çok büyük büyük kesilmesi... Evet, tamam keseriz ya. Kafaya göre kesiyorum işte. Şöyle. İşte kim... Aslında e, tam tarifinde böyle şu. Görünüyor değil mi? Böyle ortadan bir de dörtü böyle bölünüyor. Ama ben o kadar büyük yapmayacağım. Hmm. Bunlar şimdi haşlanmaya devam etsin. Biz burada başka işlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Şimdi açıyı değiştiriyorum. Arkadaşlar sizi bu tarafa aldım. Buradan daha iyi galiba. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemeyi unuttum. Hani dedim ya ben et yerine <laughs> kıyma çıkartmışım diye. Tam tarifinde lahanaları suya koyduğunuz zaman eti önce eti haşlayacaksınız. Sonra lahanaları ekleyecek. Lahana patatesleri ekleyeceksiniz. Etim olmadığı için direkt suya koydum. Ya nasıl böyle bir şey yapabilirim ben ya? Şimdi bir tavaya yağ alıyorum. Şöyle altını açıyorum. Heh. Çakma YouTuber oldum ha. Böyle tarif. Çakma YouTuber oldum ha. Böyle tarif verilir mi ya? Şöyle yağ koydum tencereme düşmüş. Şimdi yağımız ısınmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada bakın az kalsın unutacaktım. Dondurucudan kırmızı pancar çıkartmıştım çözülmeye. Tarifimize kırmızı pancar da lazım olacak. Şimdi kırmızı pancarı ne yapıyorum? Soyuyorum, rendeliyorum. Sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, pancarımı, kırmızı pancarımı rendeledim. Rendelerken de tüm mutfağı, fayansları, şuraları, böyle şu, şu tarafları batırdım, sıçradı. Bu, bu arada e, soğanımı attım kavurmaya. Birkaç tane biber kaçtı ama olsun, bir şey olmaz. Şimdi soğanım kavurmaya devam etsin. Ben bu arada havuçlarımı rendeleyeceğim. Havucu da rendeledim, hazırladım. Şimdi buna ben hem havucu hem biber ekliyorum.
Ve kavurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi tam kıvamına geldi ve <clears throat> şey koyacağız. Domates. Neyi? Domates püresi mi diyeyim? Neydi ya? Unuttum adını. İşte domates. Ben size anlatayım nasıl yaptığımı, siz anlarsınız ne olduğunu. Abar, bakın aklımdaydı. O nasıl unuturum ya? Neyse, ben bu domatesleri kabuğunu soydum. Ee, bir te- tencereye doğradım. Ee, kırmızı biber ekledim ve hepsini pişirdim. Suyu çıkana kadar tencerede beklettim. Suyu çıktıktan sonra soğumaya bıraktım. So- soğuduktan sonra ben onların hepsini blenderdan geçirip pet şişelere koyup dondurucuya attım. Ne oluyor bu? Ee, domates, salça deyip sal... Bakın hiç aklıma gelmiyor. Çıldıracağım ya. Özellikle video çekerken aklıma gelmemesi lazım. Diyorum ya, benden hiç doğru düzgün böyle yemek tarifleri paylaşan YouTuber olmaz ha. Şu an benim yüzümü görmüyorsunuz ha. Biraz garip geliyordur ama. Neyse. Şimdi bunu kavurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar beş dakikadır falan kavuruyorum bunu. Şimdi bunun içine kırmızı penceremizi koyuyoruz. Oh mis mis. Kırmızı pencere de çok severim ha. Oh. Ya bu arada bir şey diyeceğim. Hani biz bizim yediğimiz yemekler size garip geliyordur değil mi? Şu an belki şunu bakarak diyorsun. Diyor, diyoruz. Aa bakın konuşamıyorum. Diyor, diyor. Ay vallahi konuşamadım. Diyordursunuz. Diyordursunuz. Doğru mu söyledim? Bu kamerayı ağzıma sokmaya gerek yok, gerek miydi? Diyordursunuz. Doğrudur umarım. <laughs> Neyse bilmiyorum. Hiç konuşamadım bugün. Niye böyle oldu bilmiyorum ki.
Arkadaşlar tavadaki sebzeleri on dakika falan kavurdum ve altını kapattım. Şimdi patateslerle... Bugün niye ben böyle konuşamıyorum ya? Her şeyi unutuyorum. Lahana pişmesini bekliyor, haşlanmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra e, sotelediğimiz sebzeleri un üstüne ekleyip biraz daha pişirmeye devam edeceğiz. Ondan sonra o aşamaya geldiğim zaman yine kamerayı açarım.
Evet arkadaşlar. Şimdi geldik yine mutfağa. Şimdi bunlar haşlanırken bu arada ben tuz koydum. Size göstermedim. Sadece tuz koymayı da göstermeye gerek yok. Şimdi sebzeleri ekleyeceğim. O mis.
Yemeği karıştırıyorum. Şu rengine bakın. Görünüyor değil mi? Of, çok güzel. Ay, inanılmaz kokuyor. Çok özlemişim ha. Şimdi bu biraz daha kaynayacak. Tatlar birbirini özleşene kadar. Doğru söyledim umarım. Özleşene doğru değildir. Özleşene kadar doğrudur umarım. Piştikten sonra görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar <clears throat> yemeğim pişti. Burada yemeğim. Çok güzel değil mi? Şöyle yakın göstereyim. Bakın. Bence çok güzel. Ay, şimdi geçtim salona. Bugün salon değil dedim. Çünkü artık ışığı var. İstediğim yerde istediğim gibi yiyebilirim. Evet, yemeğim biraz sıcak. Şimdi soğumasını bekleyeceğim. Yanıma su da aldım. Hmm. Çok güzel olmuş ama et olsa daha da güzel olurdu. Bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, bunun gerçek tarifinde e, dediğim gibi et koyuyorsunuz, haşlıyorsunuz. Bir de fasulye oluyor. Ama ben fasulye yemeklerimi koymuyorum. Fasulye yememeye çalışıyorum. Aslında aşırı derecede fasulye seviyorum ama maalesef yem, yem, yemiyorum. Çünkü beni aşırı derecede rahatsız ediyor. Yani mide sıkıntılarımdan hani gaz oluyor falan ve e, çok rahatsız oluyorum kısacası. O yüzden yemeklerimi koymamaya çalışıyorum. Ay, burada bir farklı hissettim kendimi. Ha, güzel oluyormuş böyle. <laughs> Artık mukbang mı çeksem size ne? Uzun zamandır ki video çekmiyorum demiştim ya arkadaşlar. Şu patatesini yemek istiyorum ya. Canım çok çekti. Uzun zamandır ki patates yemiyorum. Of, çok seviyorum patates. Hmm. Çok özlemişim. Çok güzel patates. Bir de yumuşacık pişmiş. Çok güzel. Sevdim ben. Etsiz olsa da çok güzel. Aha. Rahat tek başıma yemek yiyebilirsem eğer yerim inşallah. Yapma anne. Öpücük ver anne. Öpücük. Öpücük. Öpücük ver. Öpücük. Şımarık. Aslında öpücük vermeyi biliyor. Bunda Mia çok güzel öpücük vermeyi biliyor ama şu an şımarık. Öpücük. Öpücük ver anne. Öpücük. Öpücük. Şımarık. Hadi in. Haydi in. Uyuyordun. Bunlar salonda uyuyordu. Şimdi ışık açınca uyandı. Mecbur uykusu bozuldu. Evet arkadaşlar, sizinle konuşmak istediğim konular vardı. Çekil anneciğim. Hadi git kardeşle oyna. Eğer bunlar izin verirse tabii ki konuşacağım. Dedim ya uzun zamandır ki video çekmiyordum falan diye. Neler neler gelmedi başımıza. Aha! Üçüncü. Bir de dördüncü gelsin tam olsun Mia. Şimdi görenler diyecek ki ıy sofrasında kedi geziyor diyecek. Hadi anneciğim. Anneciğim hadi. Hadi bir de bir. Hadi hadi tişim.
Bir türlü konuşturmadı ki bunlar beni. Kaç? Dört buçuk saattir ki konuya gelemiyorum ya. Çıkmayın sofraya anne, bir rahat yemeğini yesin. Siz yediniz. Hmm. Neden video çekmiyordum uzun zamandır ki arkadaşlar? Kaç gün oldu? İki hafta falan oldu galiba. İki hafta önce biraz iğrenç bir konu anlatacağım ama kusura bakmayın, olur mu? İki hafta önce şöyle bir şey tesadüfen gördüm. Pekmezle Bihter ishal olmuş. Ve Bihter'in normal, Pekmez'inki kanlı ishal. Ve o günkü benim şeyimi, e, halimi anlayın siz. Hani kedilere düşkün olduğum, aşırı derecede sevdiğimiz için hani şok geçirdim. Hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Hani kedi böyle kanlı ishal olması falan. Ay ne kadar iğrencim değil mi? Yemek yerken anlattığım şeye bakın. <gasps> Ay çok kötü oldum şu an. Kendim bile hani şey oldum. Ben iğrenmem de hani siz iğrenmeyin diye endişeleniyorum. Sonra hmm, ertesi gün biz doktora gittik. Ee, bizim doktorumuza. Altımda oynuyorlar. Bizim doktorumuza gittik. Test yaptıracaktık. Ee, bir de yok. Şöyle oldu. Ertesi gün gitmedik. İki gün ya da üç gün sonra gittik. Biz e, doktorumuzu aradık. Bize dedi ki iki gün e, şey yapın. Gözetleyin dedi. E, iki günde hala aynı şekilde devam ediyorsa acil olarak getirin dedi. Biz iki gün onu gözetledik. Miyosun. İki gün bekledik ve iki günde halen de kanlı oluyordu. İne, ineceğiz mi teyze? Gel kucağıma gel. Bu hanımefendi de son zamanlar böyle kucakta oturmayı çok seviyor. Otur kızım. Otur annesinin kızı. Ha, babasının kucağını seviyor bu. Neyse, iki gün sonra biz doktora gittik ve e, şey yapacaktık. Testlerini falan yaptıracaktık. Biz saat kaçlarda? Her neyse saat önemli değil. Biz akşama doğru gitmiştik doktora ve doktor dedi ki ben şimdi bakayım dedi. Test, test yapma aleti mi, test yapma kilitli mi, kitli mi değildir bilmiyorum. Her neyse hatırlamıyorum. Öyle bir şeyimiz varsa acil olarak test yapacağız dedi. Bu iki gün bunu göze, gözetlediğimiz zaman da aşırı derecede halsızdı Pekmez. Genel olarak Pekmez aşırı derecede hiperaktif bir kediydi. Bunu da anlatmıştım size daha önceden. O kadar sakinleşmişti ki hani hep yatıyordu, oynamıyordu. E tabi hani hasta olduğu için çok normal.
Hani sanki başka bir kediydi. Hiç oynaması, oyna, oynayası gelmiyordu. Yemek yiyordu ama yemek yemeden kesilmemişti. Az az kuş gibi yiyordu. Sonra doktora biz söyledik hani böyle değişti, bayağı halsizleşti falan filan dedik. Dedi ki eğer dedi şu an siz e, halsız değişti demeseydiniz ben anlamazdım hani bunu. Çünkü davranışları hani nasıl anlatsam size şöyle anlatayım. Dedi ki mesela böyle böyle yapıyor kediye, hani adını edip çağırıyor falan, o bir şeylerle böyle böyle yapıyor. Kedi bakıyor falan, tamam mı? Hani meraklı falan bakıyor. Dedi ki kedi bunlara böyle tepki veriyorsa dedi durum çok kötü değildir dedi. Tamam, eğer kötü durum olsaydı hiçbir şekilde tepki vermezdi. Sadece bir noktaya bakarak yatardı dedi. O böyle içimi biraz ferahlatmıştı. İnan ki çünkü üç gün içinde neler neler yaşadım biliyor musunuz? Sonra e, dedi ki şimdi kilitleriniz varsa acele olarak şeyde yaparız. İçimizde, benim de içim rahat olsun, sizin de içiniz rahat olsun. Ama dedi o kadar çok kötü durum görünmüyor. Sadece o kan dişinde dedi. İç parazit de olabilir dedi. Sonra kalmamış onlarda. Dedik bize ilaçlar yazdı. Antibiyotik yazdı, böyle fıs fıs yazdı, bir de bir ilaç yazdı. Dedi ki bunları verin dedi. Bir hafta içerisinde antibiyotik ile beraber bir hafta içerisinde değişik göreceksiniz. Eğer hiçbir şekilde değişik görmezseniz yine getirmeniz gerekiyor. Demek ki çok e, kötü kötü durumda demek dedi. Dediğim gibi o oradan çıktıktan sonra içimiz biraz ferahlanmıştı. Çünkü doktor dediği gibi hani tepki veriyordu şeye, hani doktoru konuşmalarına böyle meraklı izliyordu, bakıyordu her yerlere. Acil acil ila- ilaçlarını aldık, ilaçlarını başlattık eşimle. Ve şimdi geliyorum en konumu en iğrenç tarafına. Kusuruma bakmayın, bin kere özür diliyorum. Bir hafta içerisinde biz bunu tuvaletine, tuvaletinde bekçilik yapmak zorunda kaldık eşimle. Ha hani biliyorsunuzdur evimizde dört tane kedi var. Bir tane olsa daha rahat olur ama hani yatakta yatarken, uyurken bile kumunu eşelediği zaman kum sesini duyduk mu hemen fırlıyoruz kuma. Hani gömmeden görelim diye anladınız. Hani tam açıklamak istemiyorum. Dışkısını görmek gör, e, dışkısını görmek için aceleyle hani gömmeden bakmamız gerekiyordu. Kediyi hemen çıkartmamız gerekiyordu oradan. <laughs> Kum eşeliyor. O yüzden hani gece gündüz demeden yedi yirmi dört saat eşimle e, kaba söylemek gerekirse poposunu bekçilik yaptık. Bir de dört tane kediyi hangisi girdiğini bilmiyorsunuz. Gece gece kum eşeliyor, uykulu fırlıyoruz. Bakıyoruz ya Mia oluyor ya başkası oluyor. İşte böyle bir hafta poposunu bekçilik yapmak zorunda kaldık. Dün ve yok dünden önceki gün
Biraz iyileşmiş, kan yoktu. Yok pardon, dört gündür ki falan kan yok. Şu an çok şükür, Allah'ım şükürler olsun. Ama bir tık ishallığı var ama biraz daha iyi. Çok şükür eski halinden baya baya iyi, eski haline <laughs> döndü. Hatta e, bu şey antibiyotiklerini içtikten sonra üç gün, üçüncü günden sonra antibiyotiği ver, vermeye başladıktan sonra, oy sonra mora diye konuşuyorum her neyse. Antibiyotik vermem, vermeye başladıktan sonra üçüncü günü kedi yine eski haline döndü. Kudurmaya başladı, her yerde koşmaya başladı ve içimize umut şey olmaya başladı. Çünkü inanılmaz korkmaya başladık. Hani üzülüyorduk, aşırı derecede üzülüyordum. Benim kedilere olan duygum biliyor musunuz nasıl? Çok farklı bir duygularım var. Hani insanlar bazen şunu düşünebiliyor. Hani bir kedi bu kadar da hani şey yapmana gerek yok. Ay ıy diyenler de oldu. Kendi arkadaşlarım da dahi diyenler oldu ama işte ben böyleyim. Ne yapayım? Duygularıma engel olamıyorum. İnanılmaz derecede seviyorum ben onları. Eşim de aynı şekilde. Her neyse çok şükür şu an iyi durumda. Onu da atlattık. Anlatmak istediklerim buydu arkadaşlar. Tabii ki güzel haberler değil de kötü haberler. Ha bu arada bir de şöyle bir şey var. Şu an abuk subuk konuşuyorum değil mi? Bir oradan bir buradan böyle kattım karıştırdım konuları. Uzun zaman konuşmadığım için bayağı kamerayla yabancılaşmış. İlişkilerimiz bayağı bozulmuş. Umarım bundan sonra ilişkilerimizi bayağı ilerletiriz. Çok umuyorum. Çünkü niyetim de bu. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. O video yüklenmiş olacak. Büyük ihtimalle siz o videoyu izlemiş olacaksınız. Çünkü bu ondan sonra yüklenmiş olması gerekiyor planıma göre. Ee, ne diyecektim aslında? Bakın unuttum ya. He. Özellikle yüklemedim video. Beklettim. Bir ay şu an falan geçti aradan. Bir ay boşluk oldu. Hiç video yüklemedim. Çünkü e, videonun ne videosu ya? YouTube kanalının şöyle bir kuralı var. Bir senede kural, e, şey şart koyuyor. Bir sene içerisinde bin abone olmanız gerekiyor. Bir de dört bin saat izlenmeniz olması gerekiyor. Bir senede bunlar yapılmazsa izlenmeler sıfırlanıyor. Sonra bir dahaki seneden yine devam, hani bir sene yine süre veriliyor. İzlenme olması gerekiyor. dört bin saat kasılması gerekiyor. O yüzden dedim ki video yüklemeyeyim, bekleyeyim bir senem geçsin, ondan sonra yine yeni yılından video yüklemeye başlarım diye düşündüm. Ama şöyle bir şey düşünememişim. Bu bir sene hangi günden başlıyor? Ben kanal açtığım günden itibaren mi başlıyor? Yoksa ben ilk videomu yüklediğim günden mi başlıyor? Ve inanın ki bunun cevabını bulamadım. Hala bulamıyorum bir türlü. Ve sonra kendi kendime dedim ki aman boş ver dedim. Yükledim. Olsa oldu, olmasa yok. Zaten nasipse olacak, nasip olmasa olmayacak dedim.
O yüzden bugün video, yeniden video çekmeye başladım. Ve şöyle bir karar aldım yine. Bundan sonra inşallah böyle sık sık videolar çekeceğim ve zaten görüyorsunuz ışık aldım ve ne kadar güzel. Şu an keyifli keyifli çekiyorum biliyor musunuz? Abuk sabuk konuşsam dahi. Kaç dakika? <gasps> yirmi iki dakikadır konuşuyormuşum. Keseceğim bunu. Neyse arkadaşlar, bunu kapatayım da çok canınız sıkılmasın. Dediğim gibi bu işi aldım ya. Bundan sonra bol bol sizinle konuşacağız. Bol bol videolar çekeceğim. Hat, yarın hatta şey düşünüyorum. Ee, soru cevap videosu gelecek. Bundan sonra bir de nasıl zayıfladım part ikisi gelecek ve tamamıyla açıklayıcı olan video gelecek. İnşallah yarın bunları çekmeyi planlıyorum. Her neyse, yemeğimi bitiriyorum. Yarın yemeğim zaten soğudu. Ondan sonra manikürümü yapmam gerekiyor. Sonra yatıp uyuyacağız. Eşim de gelecek zaten inşallah. Her neyse arkadaşlar, buraya kadar beni izlediyseniz, canınız sıkılmadan, videoyu sarmadan, ilerletmeden izlediyseniz gerçekten tüm kalbimle size teşekkür ederim. Ve benim hayatımda olumlu olumsuz şeyleri benimle paylaştığınız için de gerçekten çok teşekkür ederim size. Kanalıma abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Eğer videomu beğendiyseniz like basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum.